Ben Mete, Şef Mete. Bugün size meyve tabağı hazırlıyorum.
Evet arkadaşlar, bugün Mete ile birlikte.
Buzdolabı.
Evet, şimdi buzdolabından Mete meyveleri çıkarmaya gitti.
Şimdi etten meyve.
Evet arkadaşlar, bakalım Mete ne yapıyor?
Şimdi tenceremize meyvelerimizi dolarlayalım.
Evet.
Önce budaklarımızı alalım.
Bıçaklar burada.
Sen şey kes. Tahtalarımızı indirelim.
Evet, önce kesme tahtalarımızı çıkartıyoruz.
Ve sonra budaklar. Ben sana buzdolabından bir şey alacağım.
Böyle bir mutfak setini Ebebek'ten almıştık. Kesme tahtaları olan.
Ben çıkardık şimdi. Bunları kesiyoruz.
Evet, şimdi Mete sebzeleri, meyvelerini kesmeye başlıyor bıçakla birlikte. Mete, bugün bize ne yapacaksın?
Meyve tabağı.
Evet.
Şimdi neyi kesiyoruz?
Evet, bakalım şimdi Mete neyi kesecek?
Şimdi ay tabak alayım bir dakika.
Evet, tabağını alıyor Mete.
Aldım ve bunları dolarlıyorum.
Ne kadar da güzel bir meyve yaptı. Evet. Bu meyve mi sebze mi Mete?
Meyve, sebze. Neydi?
Evet, doğru söyledin. Bir de sebze tabağı yaptı. Evet.
Portakalımızı keselim.
Evet, portakal da kesiyoruz. Çok güzel. Teşekkür ederiz şef.
Meyve tabağı hazırlıyorum size.
Evet, sağ ol. Evet, teşekkür ederiz şef. Restoranımıza gelip bizimle yemek isteyen var mı?
Evet var.
Varsa yorumlarda yazın.
Evet, yazarlar.
Evet, Mete, arkadaşlarına ne ikram edeceksin?
Meyve tabağı.
Evet arkadaşlar. Mete'nin mutfağı burası. Burası Mete'nin yemek alanı. Burada güzel güzel yemekler hazırlıyor bize. Şimdi yıkamaya götürdü.
Ay, yanlışlıkla düşürdüm.
Evet Mete, bize ne yapıyorsun şimdi?
Bir tarif veriyorum.
Ver bakalım.
Önce karpuzumuzu atıyoruz tavaya.
Evet, karpuzu atıyoruz.
Ve sonra etimizi atıyoruz.
Şimdi ne yapıyorsun Mete?
Domatesi doğralıyorum.
Domatesli, karpuzlu tavuk tarifi mi?
Evet. Sonra bunu yıkayıp.
Evet arkadaşlar, Mete'nin çok değişik bir tarifi var. Karpuzlu, domatesli tavuk. Evet.
Yıkadım.
Şef, bunu fırında mı pişireceğiz yoksa ocakta mı?
Fırın.
Şef, bu ne tarifi peki?
Bir tarif.
Şef, hiç domatesli, karpuzlu tavuk olur mu ya?
Olur, ben yapıyorum hep.
Güzel oluyor mu?
Evet.
İzleyenlere öneriyor musun?
Evet.
Ne öneriyorsun izleyenlere?
Çok güzel yemekler yapıyorum.
Tamam hadi o zaman bunu koy da pişsin.
Şimdi bunu tabağa dökelim.
Mete, önce pişirmen gerekmiyor mu? Çiğ mi yiyeceğiz? Arkadaşlar hiç bunlar çiğ yenir mi ya?
Bunları da fırına koyacağız.
Evet arkadaşlar, Mete fırına domatesli, karpuzlu.
Sığmıyor ki.
Sen de ocakta pişir, basit. Aç ocağın altını, pişsin. Karıştır da bari Mete, altını tutar.
Karıştırmaya gel.
Mete'yi de hıçkırık tutmuş bu arada. Karıştırmaya gerek yok mu şef?
Pişti. Şimdi tabağa dökelim.
Mete, seni niye hıçkırık tuttu?
Çünkü çok güldüm.
Çok güldüm. Evet arkadaşlar, sunuma hazır. Ne düşünüyorsunuz karpuzlu domatesli tavuk hakkında?
Hadi.
Yorumlara yazın.
Hadi tatalınızı alın ve yiyin.
Çok güzelmiş. Sen ne düşünüyorsun Mete?
Ben bir şey düşünüyorum.
Güzel mi tadı?
Evet.
Ne yaptın sen bugün bize şef?
Bu tarifi verdim.
Yapmak isteyenlere tekrardan anlatır mısın bu tarifi? Öncelikle ne gerekli?
Karpuz, domates, but.
Evet, nasıl yapılıyor peki bunlar?
Önce doğralıyorsun, yıkıyorsun ve sonra ocağa koyup pişmesi bekliyorsun ve sonra hemen yiyorsun.
Peki tuz falan atıyor muyuz içine?
Atıyoruz. Tuzlu getir bana.
Tamam. Şimdi arkadaşlar, Mete'nin güzel yemeklerinin tarifini istiyorum.